Bugün sekiz Mart, Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Çok değerli takipçilerim, değerli kardeşlerim, canlarım benim. Yakın zamanda yaşanan ve ülkece acıya boğulduğumuz deprem felaketinde yitip giden zamanın anısına saygıyla, dayanışma duygusuyla. Nazım Hikmet, kadınlarımız, kadınlarımız, toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta, sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşaleden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti, ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi. Ufacık, kısacıktılar ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi. Ufacık, kısacıktılar ve parıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda, tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında. Geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine ah, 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 ah ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara samana koşulan ve ağıllarda, ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar Bizim kadınlarımız şimdi ayın altında kanıların ve hartuşların peşinde harman yerine kehriman başlı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şaraplerin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üzerinden Afyon'a doğru, Afyon'a doğru. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.